Merhaba Aslan ve özellikle yükselen burcu Aslan olanlar. Ağustos ayına birlikte şöyle bir bakalım. Şimdi öncelikle Ağustos ayı Temmuz'a göre, Haziran'a göre biraz daha hareketli geçmeye başlayacak. Sorumluluklarımızın arttığı, yoğun olduğu bir zamana işaret ediyor. Gerilemeler de artık bitti. Merkür gerilemesi 1 Ağustos'ta bitecek. Jüpiter gerilemesi de 11 Ağustos'ta bitecek. Bunların özellikle Jüpiter gerilemesi bizi oldukça etkilemişti. Fazlaca rehavete katıldık belki bir süredir tutulmaların da etkileriyle biraz daha sıkıntılı, zor birkaç ayı atlattık diye düşünüyorum. Biraz daha hızlanmaya başladığımız, eski enerjimize kavuştuğumuz bir döneme doğru ilerliyoruz. Şimdi bu ayın iki tane yeni ayı olacak. Bu güzel yeni ayın enerjileri bütün aya yayılacak diyebilirim. Elbette ki ay içerisinde bazı görünümler var. Kafa karıştırmamak için bütün detaylara girmeyeceğim. Ama ayı genel olarak değerlendirmem gerekirse bence hareketli, keyifli bir ay. Toparlandığımız, hazırlandığımız, yeniden enerjimizi topladığımız bir ay. Şimdi öncelikle 1 Ağustos'taki yeni ay burcunuzda gerçekleşiyor. İlk yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor. İkincisi ise para evinizde gerçekleşecek 30 Ağustos tarihinde. Şimdi burcunuzda gerçekleşecek bu Ağustos ayındaki yeni ay ile birlikte Merkür gerilemesinin de bittiğini ve diğer başka güzel açıların da olduğunu düşünürsek aya yenilendiğiniz, tazelenmek istediğiniz güzel enerjilerle başlayacağınızı söyleyebilirim. Ay ortasında bazı gerilimli açılar söz konusu, özellikle parayla alakalı ve aşkla alakalı konularda veya kariyerinizle alakalı konularda gerilimli açılar söz konusu ama bunun haricinde genel olarak keyifli bir ay diyebilirim. Şimdi ayın ikinci yarısından itibaren Başak temaları para evinizde yoğunluk kazanacak. Yoğun bir şekilde belki çalışmaya başladığınız, sorumluluklarınızın arttığı, kariyerle alakalı önemli görüşmeler yaptığınız ya da önemli pozisyonlara geçtiğiniz, kısacası kariyer konularıyla alakalı işte çalışmıyorsanız çalışmaya başlayacağınız, parayla alakalı önemli temaların hayatınıza gireceği bir süreç olacak Ağustos'un ikinci yarısından itibaren. Yeni ay enerjisinin de gücüyle hem birinci evinizde hem para evinizde kendinize olan güveninizi belki yeniden kazandığınız, tazelendiğiniz ve kolları sıvadığınız bir ay olacak diyebilirim. Bu anlamda güzel. Üstelik Jüpiter de ileri hareketine başlayacak. Uzun süredir 5. evinizde, yani aşk evinizde geriliyordu. Şimdi tekrar ileri hareketine başlayacak. Eğer hayatınızda biri yoksa yeni birilerine göz kırpabilirsiniz ayın ortalarında. Venüs'ün de Uranüs'le yapacağı açılar, Venüs'ün pozisyonu ve sonra Mars'la yapacağı kavuşum açısıyla birlikte de yeni aşklara yelken açabilirsiniz. Bunun dışında varsa çocuklarınızla alakalı temalar veya hobileriniz ya da yeteneklerinizle ilgili temalar da ön planda olabilir. Onu da belirtelim. Sadece aşk teması değil ama belki bir süredir iki ileri bir geri giden ilişkinizi de toparlamak, düzenlemek, İşte ilişkiyi toparlamak istiyorsanız, devam ettirmek istiyorsanız bunun için adım atıp kolları sıvayacağınız bir sürece de işaret ediyor. Bu anlamda da keyifli olacağını düşünüyorum. Bunun dışında bu ayın dolunayı Kova burcunda gerçekleşecek. Yani karşıt burcunuzda. Dolayısıyla sizi ilişkiler evinizden vuracak diyebilirim. İlişkilerde bazı bitişler yaşanabilir. Çünkü Venüs'ün de Başak seyahati ve Uranüs'le yapacağı açılarla birleştirince bu dolunay etkisini 7. evinizde bazılarınız için bu düzenleme bitişe de işaret ediyor olabilir. Yani böyle kesin bir çizgi çekebilirsiniz bazı ilişkilerinize. Tabii bunu sadece evlilik veya ikili ilişkiler gibi algılamamak gerekiyor. Yani bazı iş ilişkileriniz, belki ortaklığınızın bile bitebileceğine işaret ediyor olabilir bu görünüm. Bunu sadece eyvah ben ayrılacak mıyım, böyle bir düşüncem yok gibi düşünmeyin. Çünkü zaten hani bu açıyı kendini uzun süredir hissettirmiştir. Yani şöyle söyleyeyim, paldır küldür bir ayrılık içerisine girmezsiniz birçoğunuz. Zaten aklınızdadır. Belki bir süredir harekete geçemiyordunuz. Bir süredir bazı emareleri takipteydiniz ama karar veremiyordunuz. Bu dolunayla birlikte belki aydınlanıp tamamlanacaksınız. Taşlar yerine oturacak ve tamam yeter artık dediğiniz bir süreç de olabilir ama bu ortaklıkların da bitebileceği ya da bazı arkadaşlarınızın ya da iş ortamındaki bazı kişisel ilişkilerinizin de bitebileceği anlamını taşıyor. Yani bunu sadece aşk hayatınız olarak değerlendirip gündeminize taşımayın derim. Bunun dışında Uranüs Retrosu başlayacak 12 Ağustos tarihinde. Bu Ocak ayına kadar devam edecek bir retro. Uranüs retrolarının aslında daha ruhsal etkileri vardır. Yani fiziki anlamda, fiziki dünyada işte para gelecek gibi şeyler söylemeyiz daha çok. Farkındalık ve özgürleşmekle alakalı temalar ön planda olacak diyebilirim. Uranüs retrosu aslında biraz kabuğumuza çekilmek, yeni bir gözle etrafı gözlemlemeye başlamak veya kendimizle ilgili uzun süredir özgürleşmek istediğimiz, belki cesaret edemediğimiz temalarda yeniden adım atmak. Özellikle kariyer evinizde retro olacağı için eski iş yerinizden bile aranabilirsiniz. Beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir kariyerinizle ilgili. Bununla birlikte siz yeniden bazı temaların farkına varıp belki işte benim çalışmam lazım gibi bir düşünceyi benimseyip bunu kabul edip bunun farkına varıp bu konuyla ilgili harekete geçebilirsiniz. Tabii ki bu kariyer evinizde olduğu için bu şekilde bir örnek verdim ama ruhsal anlamda da işte çok öfkeliyim ve bunun kendime de çevreme de zarar verdiğini biliyorum. Ama kendime engel olamıyorum. Bunun farkındayım, kabul ediyorum ve değiştirmeye niyet ediyorum, dönüştürmeye niyet ediyorum diyerek bununla ilgili çalışmalar yapmak da tam Uranüs Retrosu'na göre bir durumdur. Çünkü hoşlanmadığımız durumlardan ya da istemediğimiz durumlardan da özgürleşmek için kullanılabilecek güzel bir enerjidir.
Şimdi Merkür ileri hareketine başlayacak demiştim. Yengeç burcundaydı. Sizin burcunuzda gerilemeye başlamıştı. Yengece kadar gitmişti. 12. evinizde geriledi. Sizi biraz sıktı. Zihninizi bulandırdı. Fakat 1 Ağustos'ta tekrar ileri hareketine başlayacak. Fakat hızlanması yine de birkaç gün sürecek. Bu arada burcunuzdaki Güneş'in ve Venüs'ün de Jüpiter'le yapacağı çok güzel açılar olacak. Ayın 7'sinde ve 8'inde. Yeni ay burcunuzda olmuş olacak ve büyümeye başlayacak. Merkür de hızını almaya başlayacak. Dolayısıyla Ağustos'un 6'sı, 7'si, 8'i sizler açısından yeni bir şeye başlamak, yeni bir şeyi başlatmak, bir iş başvurusu yapmak, biriyle konuşulması gereken önemli bir konuyu konuşmak için yapmak istediğiniz ne varsa tamamlamak ve harekete geçmek için kısacası oldukça uygun bir zaman olacak diyebilirim bu anlamda. Ayın özellikle bu günlerini değerlendirin çünkü oldukça fırsatlarla dolu ve iyimser açılar söz konusu olacak diyebilirim. Bu ay dikkat etmeniz gereken konular aslında daha çok parasal konular. Biraz hesap kitap yapmak, bu konularla ilgili bir düzenleme yapmak, işte belki borçlar varsa bunları sınıflandırmak, neyi nereye nasıl yapacağız gibi parasal konularla ilgili artık Merkür gerilemesi de bittiğine göre para evinizin yöneticisi eski tarzı geride bırakmak. Belki eskiden işte çok para harcıyordunuz. Hani artık buna bir dur demenin zamanı geldi. Bir toparlanalım bakalım. Şimdi daha hani bundan önce bu adımları atıyorduk. Şimdi bir de şunu deneyelim gibi yeni yollar aradığımız, biraz hesap kitap yapıp toparlanmaya başladığımız ve çalıştığımız bir sürece işaret edecek. Ay sonunda da yine burada yaşayacağınız yeni ay ile birlikte yeni kapılar açılabilir. Özellikle de işle ilgili kişisel kazançlar evidir burası aynı zamanda. Çalışarak kazandığımız paraları gösterir bize. Dolayısıyla çalışmayan aslanlar için yeni sorumluluklar kapıda olabilir, yeni işler kapıda olabilir. Dediğim gibi ayın 6'sı, 7'si, 8'i gibi tarihler yeni başvurular için de çok uygun. Değerlendirin derim. Evet. Tutulmaları izlemediyseniz eğer güneş ve ay tutulması Temmuz'da yaşadık. Özellikle güneş tutulması önümüzdeki 6 ayla ilgili yeni bir kapı açtı. Yeni bir döngüye soktu bizleri. O yüzden önemli. Açıklamalar kısmına linklerini koyuyor olacağım. Başlarına da hangi tutulma olduğunu yazacağım. Ve beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz yine aşağıya hesap isimlerimi yazıyor olacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.